Televizyonda ve yarışmalarda bolca gördüğümüz trambolinden zıplayarak basket atan basketbolcular var. Bugün ben de buraya bir tane trambolin koydum ve zıplayarak basket atacağım. Bakalım becerebilecek miyim? Top niye küçük diye sormayın. Ben de bilmiyorum. Bak şimdi. Oo! Bak.
Hay anasını satayım ya.
Özlem sen dene bir de.
Ben buradan atabiliyorum. Zıplayarak mı atıyorum?
İstediğin gibi. Aynen. Oğlum sana inat atacağım ha. Ah. Bu senin için Koray.
Müptezel kafam çok güzel, müzik mükaffi cümleler.
Özlem bu senin için.
Müptezel kafam çok güzel.
Bu kendim için. Yok abi hiç yok. Arkadaşlar top çok küçük, o yüzden yapamıyoruz. Yoksa yaparız. Of be, yine atmadı. Arkadaşlar buradan zıplayarak basket atabilirim diyen varsa gelsin yapalım. Antalya'da yaşayan varsa 2000 lira vereceğim tam. Varsa yorumlara yazsın, bekliyorum.